Oğlum ne istiyorsun sen? Ha? Uykudan kalkar kalkmaz geldin. Ne istiyorsun? Ha? Ne yapayım senin için? Canım. Ne istiyormuş benim o? Ah! Ah, ne yapıyorsun? <laughs> Yine tatlı peşinde. <laughs> Ama sana zarar, bana kızıyorlar sonra. <laughs> Ama kaldım böyle ya. Git hadi git, tamam. Ama veremem sana tatlı, zarar. Niye uyandın ki ya? Rahat rahat bir şeyler. Ah. Elini uzatıyor, almaya çalışıyor. Hayır ama olmaz. Olmaz. Sana zarar diye biliyorum ben. Sakın atlama. Ah, ne yapacağım? Çocuklar da yok. Ay! <laughs> Git de bir. Tamam. Tamam git. Git hadi. Oradan dönüyor. Uyana bak. Oradan gelecek. Hayır sana yok. Bana kızıyorlar sonra. Tamam mı? Otur oraya. Ha? Küçücük tadına baktıracağım sana. Küçücük. Allah korusun. Hasta olursun sonra.